Evet. Ayran buz. Girdik mi yayına? Söyle söyle oğlum, bozma.
Evet.
Yayına girsen doğal olmamız lazım. Neden? Her şey organik bizde. Efendim, Organik Magazinci iki bin yirmi bir yılının, yani iki bin yirmi bir hep bunu söyleyemiyorum. Yılının ilk organik magazinci, yani başka kafadayı çekeceğiz magazinde. Yeni bir misafirimiz var. Azerbaycan'dan transfer ettik. Dört leğen iki mandala. Sare, hoş geldin Sare.
Hoş buldum.
Bize bazı sorularda yardımcı olacak. Ayça'yı zaten tanıyorsunuz. Sevgili Sareland. <laughs> O da bizle beraber olacaklar. Magazin gündemini biz gene başka kafamızla ama kendi kafalarımızla hem soracağız hem yayınlayacağız. İşte iki bin yirmi bir Organik Magazinci başka kafada başlıyor. Ayça'dan başlayalım. O bakalım neleri merak ediyor. Sonra Sara neler merak ediyor. Bakalım Türk magazini ne kadar takip ediyor. Onu da burada sınavdan geçireceğiz. Böylece biz onun istediklerine cevap vereceğiz. Ama ilk önce ne diyoruz? Sareland yok, Ayça. <laughs> Sor bakalım ne, ne merak ediyorsun? Söyle, organik organik cevaplayalım.
Yeni yılın ilk aşk bombasını sormak istiyorum ben. Demet Özdemir, Oğuzhan Koç ilişkisi hakkında yorumunuz nedir?
Koç gibi bir ilişki bu. Maşallah koç gibi. Vallahi beni aslında şaşırtan bir ilişki. Çünkü bakıyorum Oğuzhan Koç, Demet Özdemir, yani sanki o aşını tutacağı inanan, o aşka inanan bir şu anda şu andaki bir gazeteci değilim ben açıkçası. Onu hemen söyleyeyim.
Ünlülerin yaşadığı aşklar açısından hızlı geçen iki bin yirminin ardından iki bin yirmi birde bomba bir aşk
Çünkü bana çok örtüşmedi. Bana işlemedi. Ee, bu
Yıllar aynı
haberiyle
ilişkinin
arkadaş çevresinde
başladı. Doğdun Hep
yani evet hep hep aynı
içindeydi.
Kaderindir dizisinin yıldızı,
Evet.
arkadaş çevresi, doğru söylüyorsun.
Eski sevgilisiyle de arkadaştı
güzeller güzeli Demet Özdemir ve
Böyle şey,
Demet Özdemir.
romantik şarkıcı ve oyuncu Oğuzhan Koç yeni bir aşka yelken açtı.
yani çok enteresan bir şey. Yani çok işlemedi, bana işlemedi. Yani şey gibi değil. Ee, Hadise şey gibi işte Kaan Yıldırım gibi değil.
Sosyal medya bu aşk iddiasıyla çalkalandı.
Ne siz sana söyleyeyim. Bir ara ayrılmadan önce Murat Dalkılıç, Hande Erçel gibi değil.
Oyuncu Can Yaman'la ilişkisi
Yani
Uzun soluklu
bittikten
işlemedi, yani
görmüyorsunuz.
sonra adı Kerem Bursin, Kaan Yıldırım ve Murat Boz'la aşk dedikodularına karışan Demet Özdemir, daha önce hakkında çıkan haberlere sosyal medya hesabından yaptığı açıklamayla üç günde bir ilişki yaşamıyorum, hayatımda kimse yok diyerek tepki göstermişti.
olmadı. Mesela bir ilişki vardı. Soracaksınız. Sen de takip ediyorsundur muhakkak. Ee, Hakan Altun, Gonca Vuslateri. Mesela bomba diye başladı. Bomba bozuk çıktı. Mesela ilişki başlamasıyla bitmesi, biliyorsunuz değil mi ne olduğunu? Yani o nasıl bir nazarsa iki ay sürmedi.
Nazar mı acaba?
Yani hemen bitti. Biliyorsun değil mi o aşkı sen?
Evet.
Hakan Altun, Gonca Vuslateri.
Hatta tam onu sor, o soru, soruyu soracaktım.
Soracak mıydın?
<laughs> Evet.
Tamam bak bak soracakmış ee, sevgili Sare soracakmış.
Ben soracaktım.
Ben onun merakını gidermiş oldum.
Kendisi evet.
Ben ikisini de özleştirmem şu. İşte öyle başlayıp patlıyor anlamında dedim. Bir anda büyük aşk gibi çıktı. Gonca Vuslateri, Hakan Altun, işte aşklar, kafa kafaya pozlar.
Evet.
Yılın aşkı iki bin yirmi birin son bomba, iki bin yirminin aslında son bomba aşkı gibi verildi.
Son.
Fakat e, yani bir anda yeni yıl iki bin yirmi bir ilk ayrılığı oldu.
Yeni yılın ilk ayrılığı olmuş oldu.
Onun için böyle geçmek lazım. Geçmedi derken yani olmadı gibi geldi bana. Olacak gibi de gelmiyor. Ha, ilerisine gösterir bilmiyorum ama olmadı be Oğuzhan'cığım. O gömlek sana olmadı. Demet Özdemir'e bence hiç olmadı.
Değiştirin gömlekleri. <laughs> Soru kalmadı şeyde, ben senden alayım.
Evet, sıranız almış oldu.
Sara'da, Sara sırayı saydı, hemen ben Ayça'ya söyleyeyim. Ne var başka Ayça sende?
Ee, yine yılbaşı ile ilgili biraz konuşalım istiyorum ben. O Ses Türkiye yılbaşı özel çekimlerde tabiri caizse reytingleri sildi süpürdü. Acaba yeni sezonda da bu kadar başarılı ilerleyebilecek mi sizce?
Şimdi yeni yıl, eski yeni yıllar değil tabii ki. Onu hemen söyleyelim. Yani eskiden daha şaşalı, her kanalda bir gazino endamı, birbirinden güzel starlar falan derken şimdi mevcut azaldı. Yeni yıl onun için çok başarılı değil. Fakat T V sekiz, Acun Ilıcalı'nın yaptığı işte Murat Boz, Hadise, Beyazıt Öztürk ve Ebru Gündeş dörtlüsüyle ve birbirinden ünlüleri çıkarmasıyla yeni yılın reytinglerini sildi süpürdü. Fakat orada ikinci biri daha var. Çok güzel bir şey sordum, soru sordum. Başarılıydı. Acun da bundan son derece emin hareket etti ve T V sekiz tüm reytingleri hakikaten bütün ee, şeylerde bir geldi. Total, A, A B, A B C hepsinde bir geldi. Fakat ikinci benim tebrik edeceğim kişi de ibo Show. Bu kısa, kısa zamanda da e, yine A B, Total ve A B C'de İbo Show'da iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılbaşını ikinci tamamladı. Ve inanılmaz bir şekilde gerek Show T V, gerek Kanal D, yani hem Güldür Güldür'ün yaptığı hem çok güzel hareket ikinin yaptıkları, yani Kanal D ve Majör, yani iyi kanallardan bahsediyorum. E, Show T V'de bertaraf ettiler.
Evet.
Yani hakikaten öyle oldu. Diğer kanallar zaten çok bir şey yapmamıştı yılbaşı için. Bir geçiş e, yaptılar. Yani çok e, şey yaptılar. Mesela Star istediğini e, tam oturtamadı İbo Show dışında. İbo Show Star dominant etti.
Evet.
Girdiği ve onunla kanalını domine etti. Acun girdi, e, O Ses Türkiye'yle domine etti, bitirdi. Ama şeye baktığın zaman e, çok güzel hareketler sekizde başlayıp gece bire kadar süren programa baktığın zaman dört beş saat domine edemedi. Gel Show T V'ye Güldür Güldür Show gibi elinde o kadar iyi bir kadro olmasına rağmen domine edemedi. Onun için e, burada gerek dediğin gibi soruyorum. Belki de İbo Show'la ilgili de bir soru olabilir içinde ama İbo Show'da reytinglerde her ikisini tebrik etmek gerekiyor ki ikinciyi de tebrik etmek lazım. Yeni yılı öyle bir domine edip girdiler ki, ki İbo Show zaten e, şöyle ayrı tebrik etmek istiyorum. Yayına girdiğinden beri birçok diziyi de arkasına attı. Onu da söyleyeyim. Arkasına attı. Bir eğlence programı, bir İbo Show özlemini artık insanlara kabul ettirdi o özlemi ve her hafta üstüne koya koya gidiyor ve birçok dizi de arkasında geliyor. Onu da göz ardı.
Ya insanlar döndürüp eski bölümlerini izliyordu. Şimdi daha da iyi oldu.
Evet ve onu da göz ardı etmemek lazım. Sen İbo Show izliyor musun Sare?
İzliyorum.
Emin misin?
Burası organik, doğru cevap verebilirsin.
Doğru cevap vereceğiz. <laughs> Tabii Sare bizim yeni misafirimiz. O biraz heyecanlı. Onu he- buraya alıştırıyoruz onu.
Ama bazı bölümlerini izledim. Hepsini değil, bazı bölümlerini izledim.
Bazı bölümleri. Yavaş yavaş itiraf ediyoruz. Konuş!
<laughs> İbrahim Tatlıses izleyip kızacak diye düşünüyor herhalde.
İbrahim abi çıkar gelir vallahi billahi.
<laughs> Nasıl izlemezsin?
Peki sen bir şey söyle bize. Hadi bakalım yeni güzel bir sorusunu sor bize.
Hmm, Murat Dalkılıç, Hande e, Erçel ve e, Kerem Bürsin'i çağırdığı için Acun Ilıcalı'yı çıkardı mı takipten?
Ha şimdi şey, e, başarılı O Ses Türkiye'ye, evet Han, Hande Erçel'le Murat Dalkılıç, evet Kerem Bürsin çağırdı. Fakat bu bir format biliyorsunuz ki. Acun Ilıcalı işini yapıyor, profesyonel bir kanal sahibi. Kalkıp da bunun için Murat sor, aa onlar geldi. Onların çünkü ikisi bir dizide başrol oynayan bir partner her şeyden önce. Bırakın aşk yakıştırmasını, onu bunu, bir kere bir dizinin partneri. Murat Dalkılıç eğer biraz bu ambiyansı, biraz bu şeyi eğer biliyorsa, Acun Ilıcalı'yı eğer böyle bir şey takipten ki e, çıkarttıysa bence kendine hata yapmıştır. Acun Ilıcalı bunu asla ve asla umursamaz, ilgilenmez. Neden diyeceksiniz? Çünkü bir dizinin partnerini alıyorsunuz. O dizi içinde çıkan dedikodu kimseyi bağlamaz. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. İlişkileri vardır yoktur, hep söylüyorum. Sağlam ayak ilişkiye hala sağlam hazır değiller. Çünkü o rengi vermediler. Herkes şunu söylüyor. İlişki yaşıyorlar mı? Hep mığda kaldık. O mığıyı alamadık. Ama Murat Dalkılıç'la Hande Erçel aşk yaşıyordu dolu dolu. Aynı evliler. Onun bak orada mığ yok. Ama Kerem Bürsin'de hala acabalar var kafada. Renk veriyorlar mı, vermiyorlar mı? Ver, veriyorlar. Mesela o yılbaşı akşamı Hande Erçel işte bir duş polemiğinde e, o rengi verdi. Duştaki şarkıyı söylemek zorunda kaldık filan bilmem ne filan diyerekten. Orada bir, bir şifre verdi mesela. İnsanlar orada aldı bir sürü şey yaptılar yani. Duş yıkanıyorlar bunu. Evet, tamam. <laughs> Onun için öyle bir verdi ama ne olduğunu onu da bilmiyoruz. Yani nedir ne değildir açıkçası bilmiyoruz. Aslında yaşayabilirler de, ikisi de bekar yani. Bunda da son derece çok ayıp bir şey görmüyorum. Yani sonuçta nasıl sen Murat Dalkılıç'la bir ilişki, bir aşk yaşadıysan ve bunu da basının önünde yaşadıysan da, eğer Kerem Bürsin'le de yaşıyorsan da bunu da son derece çok rahat bir şekilde açıklaması gerekiyor. Her ikisi için de söylüyorum bunu yani. Onun için bu iş böyle yuvarlanıp gidiyor. Nasıl gidiyor Sare? Biz magazini böyle yorumluyoruz.
İyi.
Yemin et.
İyi.
İyi, iyi dedim. Konuşturacağız bunu. Döve döve konuşturacağız bunu.
Şimdi de Sara'yla ödeştik. Benim soruma cevap verdiniz, ona geçti sıra. <laughs>
Evet.
Konuş. Hadi Sare. Bir şey daha söyle bana.
Ee, İbo Show'da Hande Yener bütün gece somurttu.
Evet bak o çok konuşuldu.
Kapslar bile yapıldı onunla alakalı.
Doğru. Hatta bütün bir e, gece somurtarak durdu.
Evet.
Aslında çok dikkat çekti. Han, e, Hande Yener yapı olarak öyle biri değil aslında, biliyor musunuz? Daha enerjik, daha şeydi. Hiç değil. Çok enerjiktir, çok eğlencelidir ama o gün nedense yani Hande hiçbir kimse mutlu edemedi.
E tabii de yani iyi bir elektrik programa vermedi. Bir sanatçı programa iyi elektrik vermeli.
Evet.
Bir sanatçı programa iyi enerji vermeli ki ekran karşısındakine, yani bizler izliyorsak bizlere çok iyi elektrik vermeli. Nasıl? İşte konuşmaya katılmakla, esprilere katılmakla, esprilere gülerek ve kahkaha cevap vermekle, yani eğlendiğini belirtmekle, her şekilde oradaki dost ve arkadaşlarıyla İbrahim Tatlıses'le olan birlikteliğinden son derece mutlu olduğunu ifade ederek katılımcı olmalıydı.
Evet.
Olamadı. O, bu içerik onda kaldı. Herkes bir şeyler söyledi ama Hande bir şey söylemedi hala. Onun için çok bir şey söylemek istemiyorum. Hande'nin yaptığı doğru mu? Ee, şöyle söylüyorum. Eğer çok mutlu olmayacağın biri ve birileri varsa katılmasaydın o gün.
Evet.
Onu söyleyebilirim Hande'ye.
Ben kanalı her açtığımda enerji düştü.
Yani, yani biri belki biri var konuşmuyorsundur. Belki birine kırgınsındır. Ne bileyim belki git, e, gitmek istemiyordun, zoraki gittin. Yani bir karar vermeliydi. O karar bence eğer bütün gün o programı somurtacağını ki İbo Show gibi çok önemli programa çıkıyorsun. Herkes çok çıkmak istiyor. Çok izlendiğini yemin burada bahsettik. Öyle e, programa bir nevi şey diye düşünüyorum. Şey, baltalamanın bir anlamı yoktu diye düşünüyorum ben. Yani böyle de polemik olmaması gerekiyordu. Bunu böyle söyleyeyim. E, Hande olmadı yani. Çünkü öyle bir kız değil. Çok enerjik bir kız. Bunu böyle söylüyorum. Doğru mu? Sonra geleceğim kız sana birazdan, bekle beni. Evet.
E, Sinem Kobal Instagram'da bir yılbaşı fotoğrafı paylaştı, olay oldu. Doğum sonrası fitliği üzerine onun yerine biz mi doğurduk acaba yorumları yapıldı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Vallahi şimdi şöyle söyleyeyim. Doğumdan sonra her şu var hep insanların kafasında, işte anne kiloyla kalıyor. Yani kilolu kalıyor. İşte bu daha çok normal doğumlarda değil, sezeryanlarda kilolu anne kalabiliyor. Hani sezeryanlarda. Şimdi eğer bir doğum sonrası kişi kendine iyi bakıyorsa eski haline dönmemesiyle ilgili hiçbir sorun yok ki zaten. Kaldı ki yemesini içmesini iyi dengelediğin sürece, e, çocuğuna da iyi bakabildiğin sürece eski haline fit olması, yani fit olmaması için hiçbir engel yok. Mühim olan senin iştahını kontrol etmek. Hepimiz için geçerli yani. Yani bunun doğum ve doğum olmaması alakası yok. Doğum sonrası kiloları bebeğin için alıyorsun zaten. İki cansın. Kendini de doyuruyorsun, bebeğini de doyuruyorsun. Haliyle.
Ama diğerleriyle karşılaştırınca bu kadar hızlı eski haline dönen o var.
Ama onun fiziği hep öyleydi. Düşün, yapı da bozulmamış demek ki, metabolizma bozulmadı.
Evet.
Eğer yapı metabolizman bozulmazsa ne oluyor? Fiziğini eğer kendine koruma inancın varsa onu sporla, onu belli bir programa atabiliyorsun. Onu öyle bakmak lazım. Ne diyorsunuz? Sare Hanım, doğru mu söylüyorum?
Doğru.
Evet. Şimdi bu katılım şey yok. Teşekkür. Söyle kız, bir soru söyle, senden bir şey gelsin. Bakayım Azerbaycan ne kadar magazin takip ediyor?
Ekrem İmamoğlu ve e, Cem Yılmaz'ın S M A bağışları hakkında tweetlerini konuşalım.
Heh. Tamam. Şimdi S M A, e, Sayın Bakanımız Fahrettin Koca şunu açıkladı. Devletimiz, bir kere bunu şurada bir noktaya koyalım. Devletimiz S M A hastalarıyla ilgili her türlü bakımı, İlgi, alakayı, hastaneyle olan tüm her şeyin e, bedel olarak gerek maddi gerek manevi olarak bakımını üstlendiğini açıkladı. Bunu gerek Cumhurbaşkanımız da açıkladı. Bunu bir kere burada noktaya koyalım. Çok önemli. E, yanlış yerlere gitmemesi gerekiyor. Bakanımız açıkladı. Onun için bağış kampanyaları yapılırken dikkat edilmesi gereken şeyler hep devletimizle eşdeğer gitmemiz gerekiyor. Nereye bağış yapacağımız, nereye yardım edeceğimiz. Çünkü yapacağımız yardımlar yerine gitmeli. Yerinde olmalı. S M A hastasının eğer ihtiyaçları varsa yerine gitmeli ama kaldı ki eğer devletimiz tamamen bunu karşılıyorsa ve S M A hastalarımız bununla ilgili bir sorun yaşamıyorsa yine mutlu bize devletimiz böyle bir şey yapıyor. Onun için elimizdeki o bütçeleri diğer ihtiyaç olan lösemi çocuklarımız olabilir, engellilerimiz var biliyorsunuz. Onlar olabilir, Down'lu çocuklarımız var, onlar olabilir. Ondan sonra eğitime muhtaç, e, okumaya muhtaç çocuklarımız var. İmkan okuyamadıkları, onlar olabilir. Yani doğru bağışlardan bahsediyorum. Mesela S M A'nın böyle bir ihtiyacı yoksa bağış durmaz. Bağış başka yerlere gider. Öyle bakmak lazım. Sare Hanım, göz göze geldik. Size bakıyoruz. Doğru mu söylüyorum?
Evet.
Canım benim.
Ben de exxen platformu ile ilgili bir soru sormak istiyorum.
Yani bir zor soru.
Platform açıldıktan sonra exxen çöktü mü? Bir de e, Acun e, oraya fenomenleri neden topladı? Onların kitlesini kendine çekmek için mi?
Şimdi exxen, exxen ee, bizim yüzde yüz kendi malımız arkadaşlar. İlk önce Exxen'e sahip çıkmalıyız. Yani Türk malı bizim malımız. Siz de Azeriler olarak sahip çıkmalısınız. Neden? Çünkü Acun Ilıcalı bir yatırım yapıyor. Biz Türk halkı olarak ona sahip çıkarsak o dünyaya karşı büyür. O kadar istihdam yapabilir. O kadar insanlarımız orada çalışır. Sonuç itibariyle Acun Ilıcalı böyle bir şeye kalkışıyor. Doğru mu? Onun için fenomenleri alması da şöyle doğru. Fenomenlerin herkesin hepsinin arkasında bir kitle var. Kiminde iki milyon, kiminde beş milyon, kiminde on milyon. Bir kitle. Dolayısıyla oraya otomatik bir kitle alıyor. Ve şu kitleyi şöyle diyor, yani şöyle bakıyor. Ben toplam elli altmış milyon takipçi olan kitleyi alsam, bunların yüzde onu bunlara gelip abone olsa exxen zaten ayakta kalır. Doğru bir matematik, doğru bir hareket. Onun içine de diziler koyacak. Şimdi dizileri kanallarında yayınlıyor kırk haber bölüm bölüm. Ondan sonra yaptıkları şey, ama daha yeni bebek o. Daha şimdiden doğan bir bebeği, daha yürü, daha emeklerken, yürümeye tam kalkarken eğer sonu yürütmemek için elinizden gelen dedikodu yaparsanız biz işi zorlaştırırız. Exxen'e sahip çıkmak zorundayız. Hepimiz sahip çıkmamalıyız. Ben öyle düşünüyorum. Acun Ilıcalı'yı tebrik ediyorum. Görüyorsunuz Netflix diye bir kanal nereden geldi, ne oldu? Exxen neden olmaz? Eğer kıyaslayacaksak ilk önce kendi malımıza, kendi kanalımıza sahip çıkalım. Çünkü zaten dünya dijitale gidiyor.
Hayat dijitalleşiyor. O da doğru bir yatırım yaptı. Ben başarılı buluyorum. Ee, ben çöktüğüne de inanmıyorum aslında.
E neden çöktü o zaman?
Hani çöktü deniyor ama şu anda dedim ya, emekliyor çünkü. Ee, çok çabuk toparlayacaktır. Çünkü dijital platformlar, dijital e, yayınların içeriğinin zengin olması lazım. İnsanlar onu arıyor. Yani bir an önce sen girdiğin zaman kendine bir şey arıyorsun orada izlenmek, seni bağlaması gereken. Nasıl diğer diğer kanalları konuşuyorsun ya benim dizim şu var izliyorum, benim buyum var.
Evet.
Benim dizim benim buyum var demesi için Acun'un şu anda önünde koskoca tam bir ile iki yıl arası var. Ondan sonra bunu konuşmamız lazım. Çok erken konuşuyoruz.
Evet. Ama gündem.
Gündem ama erken konuşuyoruz. Ne diyorsun Sara? Bir şey söyle Sara, gözünü seveyim. Sara ne olur canım benim. Bir soru sor bana.
Bence de yeni olduğu için anlayışla.
Bak.
Ben bir soru soruyorum.
Yemin et sor.
Aleyna Tilki dünya starı olma yolundaydı hani.
Doğru.
Neden diziye başladı?
Şimdi Aleyna, yani Aleyna Tilki'nin bu tarafına gelince ben de şaşırdım.
Başaramadı mı?
Çünkü sonuç itibariyle e, bir şarkıcısın. Yani dizide şarkıcı diyeceksin ki şarkıcı hiç mi dizide olmayacak ki? O, tabii ki. Olmaması için biz neden yok. Örnekleri var birçok e, şey. Şarkıcılar dizilerde oynuyor. Aleyna çok başındayken böyle bir karar aldı. Yani e, en azından dediğin gibi bir dünyaya açılacak e, şarkılar, bestelerle, yani işte hem yerli hem yabancılar şarkılarla. O şey de var onda. İmaj da var onda. O şey kumaş da var. Yapıp sonra diziye geçse miydi diyecektim. Doğru. Dizi, diziye geç şöyle, Aleyna'yı çocuklar çok seviyor. Çocuk kitlesi çok seviyor. Özellikle genç kızlar, çocuklar, işte Aleyna Tilki falan onlar. Dizisi tutar, tutmaz demiyorum. Dizide olmasının demin doğru mu yanlış mı olduğunu söylüyorsun. Bence dizide oyunculuk yapabilir, yapsın, erken diye konuşmak lazım. Yani bu iki bin yirmide mi olmalıydı? Hayır, bu iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört gibi kendisinin de yaşı olarak oturduktan sonra bu diziye veya dizilere oyuncuya girebilirdi. Çünkü onun önünde yapacağı çok şarkılar, çok besteler, çok klipler ve çok müzikle alakalı şovlar yapması gerekiyor bana sorarsan. Müzikal şovlar da dahil bunun içinde. Böyle yapması daha iyi olurdu. Ama bu da bir ticaret. Bunlar da bir gelir, para kazanıyorlar. Olaya da oradan da baktığım zaman onlara göre doğru olan bizde burada medyada, medyada olan insan için yanlış oluyor. Biz burada bunu söylemeliyiz. Ama dizisi şu anda ki dizilerin içinde, onu da hemen söyleyeyim. Acun'un Exxen'deki içinde, dizilerin içinde şu andaki Aleyna Tilki'nin dizisi bir numara, biliyor musunuz? En iyisi reytinglerde.
Hmm.
Onu da burada belirteyim. Ayça'cığım. Alayım soru, hızlı gidiyoruz.
İyi bari. Ee, Çağla Şikel ve Nagihan Ay- Alçı aşılı poz verdi bu Covid aşısıyla.
Ha. Doğru.
Ee, ama bu aynı hastane ve aynı hemşireyle bu poz. Bu acaba kurgu olabilir mi diye düşündürtmüş.
Yani bu kurgu şöyle, bunun kurgu olduğunu sanmıyorum. Aşıyı herkes olacak. Sonuç itibariyle şuna dikkat etmiş olabilirsin. Çünkü e, ben de ona dikkat ettim. Aşıyı vuran Hemşirede eldiven yoktu.
Ha, evet, bir de o var.
Eldivensiz bir aşı kullandı. Hani o sorguluyor neden eldiven kullanmadı? Madem hijyen bizim için önemli, senin ağzın kapalı, aşı vuruyorsun, eldiven de olmalı gerekiyordu.
Evet.
Aşı önemli bir şey. Aşıyı laf olsun diye, aşının şovu yapılmaz arkadaşlar. Aşı hepimiz için, bunun şovu, şovu yok, bu sağlık. Milyonlarca ölümler yaşadığımız bir aşıyı konuşuyoruz. Yani aşı olacak herkes bundan şey bekliyor. İyileşmeyi bekliyoruz hepimiz için. Tehdit, doğru mu? Onun için onlar buna örnek olmak istedi. Ona, ona bakarsanız e, dünya ünlü doktorumuz Mehmet Öz de vuruldu.
Bir sonraki soruyu yine söylediniz.
Evet. Onunla bağlı. Mehmet Öz de vuruldu ama Mehmet Öz'de şöyle, şimdi şöyle sorular var. Ya Mehmet Öz vuruldu da hangi aşıdan vuruldu? Baktığınız zaman Alman aşısı var, Amerikan aşısı var, Çin aşısı var.
İşte evet. Ben de çok merak ediyorum.
Yani ortalık aşıdan gidiyor. Ne aşısı yani diye böyle bir şey merak ediliyor. Ama büyük bir ihtimal Amerika'da yaşadığı için ve orada e, istisnam gördüğü için, orada ikame ettiği için Amerikan aşısı e, vurulmuştur diye düşünüyorum. Ama sonuç itibariyle e, vurulmuş. Herkese geçmiş olsun. Ben Nagihan Alçı'nın da eşi Rasim Ozan Kütahyalı da vuruldu aynı gün. Çağla Şıkel'de kurgu olduğuna inanmıyorum. Yani sağlığın kurgusu olursa insan sağlığına arkadaşlar dalga geçmiş olurlar. Onun için çok ciddi bir itham. Yani dikkat edin. Yani konuşmalarımıza dikkat etmemiz lazım. Bu şeyde. Değil mi Sara? Doğru mu?
Doğru.
Ya ne var sende soru?
Benim son sorumu siz sordunuz. Başka <laughs> soracak yok.
Canım sen izlemeye devam ediyorsun Sara. Ben seni çok konuşturacağım. Dur. Sen şu şeye gel. Şu, buna gel. Şef var ya, şefimiz.
Aa, evet. Benim de heyecanla beklediğim sorum.
Ben evet, evet.
Ee, Somer Şef'in Türk mutfağı ilk ona giremez dünyada. Saygı gören bir mutfak değil. Açıklaması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla ben şaşırdım. Düne kadar Somer Şef'i sokakta kimse görse tanımaz. Bilmez, etmez.
Evet.
Biraz şöhret, biraz tanınmak, biraz insanların ilgi göstermesinden sonra hep söylüyorum, egoyu kontrol etmeyi bilmiyorsunuz. Egonuz tavan yapıyor. Tavan yaptığınız zaman ilk işiniz yediğiniz kabı pislemek oluyor. Bu ülkenin ekmeğini yiyorsun, bu ülkenin televizyonunda program yapıyorsun, bu ülkede kazanıyorsun, bu ülkede yaşıyorsun, bu ülkede çoluğunu çocuğunu okutup yediriyorsun, içiriyorsun. Sonra diyorsun ki Türk mutfağı dünya mutfağının yanından geçemez, ilk ona giremez. Yani üçüncü dünya ülkelerinden daha kötü bir hale sokuyorsun Türk mutfağını. Bilmiyor musun ki Gaziantep mutfağı UNICEF tarafından koruma altına alındı dünyaca ve dünyada belgeseli çekilip her dilde yayınlanıyor. Neden diye bir sormak lazım. Sadece Gaziantep. Bakın diğer illere gelmedim. Bunun Orta Doğu Anadolu'su, Karadeniz'i, Akdeniz'i, Ege'sini filan bahsetmiyorum. Trakya bölgesi filan. O kadar çok mozaiğimiz, o kadar çok kültürümüz, o kadar çok yemeklerimiz var ki yani kendimizi bu kadar küçük düşürecek sözlere ne gerek var? Bir. Somer Şef'e şunu soracağım. Yani civciv çıktı, kabuğu, yumurta kabuğunu beğenmezmiş ya. Bu, bunun gibi bir şey. Yazıklar olsun. Ben kendisini tanımam, etmem. Okuduğumda ben de onun gibi MasterChef ben de izliyorum. Orada gördüm. Orada zaten iki tane şef egosunu kendine teslim etmiş. Biri Mehmet Şef, biri Somer Şef. Ne yazık ki bizden biri olmayan ama içimizde yaşayan İtalyan bir şef var orada biliyorsun ki.
Evet.
Danilo. Danilo'yu tanıyorsun biliyorsun.
Evet, evet.
O her ikisinden daha iyi bir hareket ediyor biliyorsun. Daha Türk davranıyor. Daha olgun davranıyor. Konuşmalarında çok çok daha akılcı hareket ediyor. Bakın İtalyan. İnan her ikisinden daha Türk biliyor musun? Hiç siz onun ağzında böyle bir şey duydunuz mu? Türk mutfağı ilk ona giremez. Yani Fransız mutfağa girer, İtalyan mutfağa girer, İspanya mutfağa girer. Türk mutfağı mı giremiyor? Yazıklar olsun. Yani bunlar çok hakikaten çok çok acı veriyor insana. Bir insan yani kendi ülkesinde birbirinden güzel, belki binlerce, üç yüz binden fazla bu ülkenin Osmanlı'dan gelen tarihi yemekleri var. Bin yıllık tarihi yemekleri var ya. Bırakın ilk ona girmeyi. Bugün dünyada yapılan tüm yemekler ne yapılacaksa yapılsın, Fransızı, İtalya'sı, İspanya'sı, Amerika'sı, Hindistan'ı olsun altyapısında muhakkak Osmanlı'nın bir şekilde kalıntıları var ya. Yazık günahtır. Bir şekilde var yani. Öyle veya böyle var. Doğru mu?
Doğru.
Senden soru istemem. Sen gel beni doğrula yeter. Var mı başka bir soru?
Var.
Bir final yapalım, kapatalım.
Ee, Şeyda Coşkun sokağa çıkma yasağında dışarıda yakalandı ve sokağa çıkma yasağından muaf olduğunu söyledi.
Ha. Ha.
Bu muafiyet nereden geliyor, ben bunu merak ediyorum.
Şeyda Coşkun. Vallahi çok merak ediyorum. Sen sokağa çıkma yasağında çık. Yanına müşterini de al. Bir güzel sporunu yap. Yaşam koçluğunu yap. Yanına gelen memurlara de ki biz çalışmıyoruz, spor da yapmıyoruz. Bizim de sokağa çıkma yasağı iznimiz var. Ya tebrik ediyorum ya. Sana kim bu izni verdi ve ne sıfatla verdi diye ben merak ediyorum. Yani ne, ne sıfatla aldın? Hangi, yani ne adına aldın? Sokağa çık dediler, çöpleri topla, kamuya yardım, yani yardımcı ol diye mi istedi, söylediler acaba? Ne bileyim, bulunduğun caddenin yüz ölçümünü ölç de bize mi söyle? Veya nerede demirler kırılmış, nerede tamirat yapılacak sokakta onları mı? Yani not al, ne faydan olacak da seni sokağa çık attılar da izin verdiler de sen de izin kağıdı bir de yanındaki müşterinde de.
Aynen, bir faydası olur.
Ve insanları salak yerine koyuyorsunuz ya. Ya salak yerine koyuyorsunuz ya. Yazık günah ya. Ya sana ben izin verene şaşırıyorum zaten. Yazık o zaman yani evde kalanların ne günahı var diye ben soruyorum yani. Olmaz böyle bir şey ya. Yazıklar olsun yani. Bir de memura yalan söylüyorsunuz ya. Tamam ben bir şekilde izin aldım de. Bir şey söyle yani. Bilmiyorum. Şaşırıyorum, üzülüyorum. Çok daha farklı şeyler söylemek istiyorum ama organiğin dışına çıkacağım. Ben organik kalmak istiyorum. Sevgili dostlarım, bugün organik kalmak istiyorum. Evet. Ee, dostlarım beni bugün yalnız bırakmadı sağ olsun. Yeni transfer ettiğim Bakü'den Sara yeni geldi, özel kargo uçağıyla getirdik kendisini. <laughs> Aslında Sare, Sareland Ayça, e, güzel kızım benim. Beni hiç yalnız bırakmıyorlar. Bundan sonra Sara da yalnız bırakmayacak. Ona bir şarkı da söyleyeceğim ama şimdi söylemiyor. Besteyi unutmuş.
Evet.
Evet, bugünlük Organik Magazinci'den, yani iki bin yirmi bir yılının ilk Organik Magazinci'den veda ediyoruz Başka Kafada. Sevgili Organik Magazinciler, bizi izleyin, izlerken abone olun, bizleri destekleyin. Bizler size daha güzel videolar hazırlayalım.
Abone ve
Daha, evet, daha güzel projelerimiz var. Beraber olalım, yalnız bırakmayın, konuşturmayın beni ya. Allah Allah, sizleri seviyoruz, çok çok öpüyoruz ve tekrar tekrar iyi seneler diyoruz. Bay bay.
iyi seneler.
El salla kız.
<laughs>
Oldu mu?